Kimyasal tepkimelerde entalpi değişimi yani delta H ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Birinci öncülde madde miktarıyla değişir ifadesi var. Bu ifade doğrudur. Örneğin H2 gazı artı 1 bölü 2 O2 gazı buradan su gaz halinde elde edilsin ve bunun bir delta H'ı vardır. Yaklaşık olarak da eksi 241 kilojül civarındadır. Dolayısıyla biz tepkimeyi 2 ile genişlettiğimiz zaman delta H'ı da 2 ile genişletmemiz gerekmektedir. Madde miktarı ile delta H değişir. Sıcaklık ve basınç değerleriyle de değişir. Entalpi 0 yani 1 atm 25 santigrat derece standart alınarak bulunan değerlerdir. Dolayısıyla sıcaklık ve basınç değiştiğinde entalpi de değişir. İkinci öncül doğrudur. Girenlerin fiziksel halleri değiştirilirse değişir. Tabii ki burada elementlerin doğada en çok bulunan halleri itibariyle bir denklem yazılmıştı. Buradaki örneğin hidrojeni gaz halden sıvı hale çevirdiğimiz zaman bunun da bir entalpi değişimi olacaktır. Dolayısıyla bu da tepkime entalpisini etki edecektir. Üçüncü öncül doğrudur. Doğru cevabımız E seçeneği 1, 2 ve 3.